İstanbul'da bazı işçiler günlerdir bir A V M'nin önünde yatıyor, yatıyor. Dertleri ne? Öğrenmeye gidiyorum. Niye böyle yapıyorlar? Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum çünkü işçilere haber vermedim. Kadıköy'deyim. Ataşehir Palladium A V M'ye gideceğim. Vallahi şansıma mikrofonum kırıldı. Ne çıkacak bilmiyorum. Şimdi geldim Palladium A V M'ye. Girerken giriş kapısını göremedim. Bir başka kapıdalar galiba. Bakacağım. Evet, buldum galiba. Palladium A V M değil, Palladium Tower'ın önünde yatıyorlar sanıyorum. Evet arkadaşlar, Palladium Tower'ın önünde yatan işçileri buldum. Merhaba arkadaşlar. Ne haber? <laughs>
Şimdi burası bizim mutfak kısmımız hocam. Şurası soyunma kabinimiz. Şu kısımda geceleri soyunuyoruz, üstümüzü değişiyoruz.
Yatak odası burası abi. Derdiniz ne? Niye burada yatıyorsunuz hocam?
İşten atıldık hocam. Burada çalışıyoruz.
Niye işten attılar hocam? Yaramazlık mı yaptınız?
Sendika üyesi olduğumuz için, anayasal bir hak kullandığımız için işten atıldılar.
Tamam, sonra mahkemeye mi verdiniz işi?
Mahkemeye verdik, evet hocam.
Kimi verdiniz?
Cargill firmasını. İşe, işe de mahkemeleri kazandık hocam.
Sonra Mahkeme işçilerin işe dönmesine karar vermiş ama Amerikan firması Cargill, Türkiye Cumhuriyeti Mahkemesi'nin kararını dinlemiyor. İşçiler de Cargill Yönetim Merkezi'nin olduğu Palladium Tower'da yatarak haklarını arıyorlar.
İlk eşimi istedim. İki gün sonra işçi, işsiz kaldım. Direnişe başladık. Eşimi istedikten sonra işte buraya bir yüz ellinci gününde yürüyüş yaptık. Bursa Orhan Gazi'den. Buraya altı günde sokaklarda yata yata geldik. İşte gözaltına alındık. Gözaltındayım. Ertesi günde Bursa'da büyük nişanım var. Yani artık eniştem arıyor bana, diyor ki Faik diyor, senin sana yakın benzer bir damat buldum. Gelemezsen falan artık onu çıkarırız böyle nişan törenine diyor. Öyle artık öyle bir stresli ortam. Ondan sonra evlendim. Şu an çocuğum olacak. Hepsi bu direniş süresinde gerçekleşti.
Destek var mı, maddi destek?
Maddi manevi e, sendikamızın desteği var. Bu şekilde devam ediyor.
Peki sendika nişanda ve düğünde bir şey taktı mı?
Suat abim taktı sendikalı olarak. <laughs> Sendika etti.
Ne taktı?
Bir çeyrek altın taktı bana.
Çeyrek taktık. O ara bu kadar yüksek değildi tabii altın fiyatları. Biz bunu hesaplayamadık. O gün, o gün bir hata yaptık, altın taktık. Bileydim ben dolar falan veya gram altın takardım ama gitti çeyrek. Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Milyonlarca emekçinin haklarını aradıkları zaman başına gelen şeyi bizim de başımıza geldi. Ama biz bu başımıza gelen şeye karşı boynumuzu bükmedik. Bizler arkadaşlarımızla beraber bir onur mücadelesi veriyoruz.
Bir ay on yedi gündür buradayız.
E, buradan önce de direniş vardı değil mi? Bir hakkınızı aramak için.
Tabii.
Kaç gündür eylem yapıyorsunuz toplam?
Bugün toplam olarak sekiz yüz seksen ikinci gün. Ee, geçen yılda biz yine bu aylarda Ağustos, Eylül ayında kırk üç gün şurada betonun üzerinde yattık. Geceli gündüzlü. Şuradaki açık alanda yattık.
Yolun diğer tarafında hocam.
Bugün buradan ayrılırken geçen yıl mahkemeler devam ediyordu. Biz mahkemelerde kendi hakkımızı ararken, yani ispatlarken sendikadan çıkarıldığımız, dedik ki o gün buradan ayrılırken gelip sizin bu sefer kapınızın önünde yatacağız. Burada yatacağız. Ve biz o gün geldik buraya, dediğimizi gerçi aradan bir yıl geçti. Geçen yıl Ağustos. Buraya oturma eylemiyle başladık. Gece yataklarımızı buraya kurduk soğukta. Burada açık alanda yattık. Cuma günü ayrıldık buradan. Bursa'ya, fabrikaya döndük. Evlerimize döndük. Pazartesi geldiğimizde Palladium'un yönetimi buraya, bu alana Bu çiçekleri getirdi. Yapay çiçekleri koydu.
Bina önündeki işçilerin görünmesini istemeyen yönetim gizlemek için bu çiçekleri getirmiş.
Yapay çiçekleri koydu.
E ne güzel sizi seviyor, çiçek getirmiş.
Bizi sevseydi plastik koymazdı.
<laughs> Kardeş derdiniz bu mu yani?
Bunların hepsi plastik.
Plastik çiçek. <laughs> Size de yaranılmıyor ya bu işçilere.
Evet, işçiye yaranılmaz. Evet, işçi nankör. İşçi nankör, evet.
Abi bedava yatıyorsunuz.
Tabii.
Otel, bak otel parası alıyor mu sizden?
Tabii, evet, yok almıyor. Baksana ne güzel A V M'nin önünde.
Ha, bedava yatıyorsun.
Sağ olsunlar. Aynen, gölge yapmışlar sağ olsun, teşekkür.
Vallahi size yaranılmıyor kardeş.
<laughs> Yaranılmıyor bizim işçilere.
Şimdi çocuklara bu durumu anlatabiliyor musunuz? Nasıl anlatıyorsunuz?
İki çocuğum var. Ee, biri yedi yaşında, biri üç yaşında. Tabii yedi yaşındaki biraz daha hani anlayabiliyor. En azından baba sen niye dışarıda yatıyorsun diye bana soru sorduğunda hani ben bunu göğsümü gere gere evladıma hani ileride siz bedel ödemeyin, biz sizin yerinize bedel ödeyip onların refah içerisinde yaşayabilmesini anlatıyoruz. Anlıyor ama küçük olan kızım anlamıyor. Mesela akşam telefonla konuştuğumda baba eve gel deyip ağlamaya başlıyor.
Ne diyor?
Ee, onlar da bir bedel ödüyor, biz de bir bedel ödüyoruz. Ama bu bedelin sonucunda biz de kazanacağız, çocuklarımız da kazanacak ve doğmamış çocuklar bile hani kazanacak.
Senin çocuktan bahsediyor.
Benim ço- benim çocuk direniş çocuğu aslında.
E çocuklarımızda da yani biz onlar için direniyoruz burada. Bizim kazancımız demek onların kazancı demek. Çünkü yarın onlar da iş çalışma hayatına girecekler ve aynı koşullarda onlarla karşılaşacaklar.
Benim ufak olan anlamıyor da büyük olan dört yaşında.
Kaç yaşında ufak olan?
Senin için de uğraşıyorum diyorum ama anlamıyor tabii.
Valla beş yaşındaki pek anlamıyor da on yaşındaki e, bazı zorluklarla tabii biz çıktıktan sonra karşılaşmış, özellikle okulda mesela.
Ne gibi?
Senin baban işsiz gibilerinden. Ondan sonra işi yok gibilerinden arkadaşları arasında böyle
Babanın işi var, diren iş.
direniş fakat.
Siz yeni evliymişsiniz. Yengeye nasıl anlatıyorsunuz durumu?
Ee, işsizken biz tanışmıştık. <laughs> O yüzden sürekli işin içinde hakimdi. Adı.
Kayınpederi merak ettim. Yaşıyor mu?
Hocam orası biraz kırmızı çizgi. Kayınpederle şeyimiz yok. Hani görüşmemiz yok. O yüzden oradan konuşmayayım da.
Çok normal değil mi sence damat böyle?
Hocam, hocam ben şeyi söyleyeyim aslında en son olarak. Şimdi bu sekiz yüz seksen iki gündür bu on dört arkadaşımız başka işler hani bulamadığı için burada durmuyor. Burada önemli olan şey, e, bilinmesi gereken şu ki biz burada bir haksızlığa uğradık ve bu haksızlık diğer işçiler de sirayet etmesin diye, patronlar bundan yüz, yüz bulmasın diye biz buradayız. Yoksa biz de çok rahat bir şekilde diğer fabrikalarda iş, iş bulabilirdik ama dediğim gibi bu durum bizim kendi tercihimiz. Biz bu yola hakikaten baş koyduk. Buradan da artık işimizi geri almaktan başka hiçbir düşüncemiz yok. Alana kadar da burada devam edeceğiz.
Kız geceleri zor oluyor hocam burası. Yani çok rüzgar var ve geceleri de soğuk oluyor. Yani gündüz sıcak oluyor, geceleri soğuk oluyor ama bir şekilde bir şekilde geçiyor. Yani sohbet, muhabbet. Bazen tavla atıyoruz işte.
Tavlamız var. Bir neşemiz, şeyimiz, eğlencemiz o.
Bizim Özgür bilmiyor tavla oynamayı hocam işte. Özgür'e tavla oynamayı öğretmeye çalışıyor.
Şarkı türkü pek
Fatih ama
Oluyor bazen.
Fatih abi var, Fatih abi var bizim.
Arabex. Arabex.
Evliler de sevebilir.
Yok. Tehlikeli o işte. <laughs> Nasıl yaptın zalim sen bana bunu, kader diyemezsin sen kendine ettin. İyi mi hocam?
Aa, iyi, iyi, bravo.
Bravo, bravo.
Bravo.
Şimdi bir tane ilginç tepki var. Bir akşam biz buradayız işte gece.
Evet, onu gördüm.
Burada Polonez var tabii. Bir, yani ya bir et loka yani.
Polonez mi?
Buraya akşam bayağı bir kallavi insanlar böyle geliyorlar. Şurada valeye araçlarını teslim ediyorlar. Eşi indi beyefendinin. Ee, işte böyle ufak bir sesle biz yanındayız. Bu insanlar ne yapıyorlar burada dedi. Kocasının verdiği tepki şu. Onlar evsiz dedi, burada kalıyorlar dedi. Yani böyle bir acayip bir bakan var. Gelip yanımıza bir de şöyle var. Bizim elimizden gelen bir şey var mı? Söyleyin bizden. Hani ne istiyorsanız yapalım. Hani biz şu an bilemiyoruz size ne yapacağımızı deyip soranlar da var. Yani biz sadece onları burada bir günaydın desinler. Bir nasılsınız desinler. İyi günler desinler. Bize bu kafi yani biz burada yalnız olmadığımızı hissedelim. Bu bize yeterli.
Babamı desteklediğiniz için teşekkür ederiz.